Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuyla beraberiz. Evet, bugün ÖSYM'nin neredeyse her yıl soru sorduğu büyük iklim tipleri ya da makro klima dediğimiz konuyla beraberiz. Evet, şimdi önce iklimlerimizi sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler diye ayıralım. Arkadaşlar, sıcak iklimlerimize baktığımızda ekvatoral iklim, savan iklimi, muson iklimi ve çöl iklimi olarak söyleriz. Ilıman iklimlerimize baktığımızda ise Akdeniz iklimi, ılıman okyanusal iklim, karasal iklim ve sert karasal iklim olarak söyleriz. Soğuk iklimlere geldiğimizde ise tundra ve kutup ikliminin olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, tamamen ayrıntılı bir kısma geçmeden önce şunu size öncelikle söylemek istiyorum. Ben büyük iklim tiplerinde neleri bilsem soru kaçırmam. Unutma arkadaşlar, sen 3 şeyi bileceksin. 1. Dünya haritasında bu iklimlerin görüldüğü yerleri bilmen lazım. 2. Unutma, bitki örtülerini bilmen lazım. 3. Bir de en fazla ne zaman yağış alır bunları bilmen lazım. Eğer ki bunları biliyorsan hiç korkma. Genel itibariyle gelen soruların hepsini yaparsın. Tekrar ediyorum. Neleri bilecekmişiz? Dünya haritasında görüldüğü yerleri bilecekmişiz. Bitki örtüsünü bilecekmişiz ve en fazla yağış aldığı dönemi ya da mevsimleri bilecekmişiz. Unutmayalım. Evet, şimdi isterseniz ilk iklimimizde başlayalım. İlk iklimimiz abi ekvatoral iklimdir deriz. Şimdi biz ekvatoral iklime baktığımızda direkt şunu bilmemiz lazım. 0-10 arasında hem kuzey yarımkürede hem de güney yarımkürede görülebilen bir iklimdir deriz. Özellikle Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya ve Filipinler dediğimiz yani ekvator çizgisinin olduğu kısımda karşımıza çıkacaktır. Ve bizim için ekvatoral iklimin en önemli özelliği her mevsim yağışlı olması. Tamam, her mevsim yağışlı ama en fazla yağışını hangi mevsimlerde alıyor? Unutma, ilkbaharda ve sonbaharda en fazla yağışını alır derim. Bitki örtüsüne baktığımızda ise tamamen tropikal yağmur ormanları dediğimiz geniş yapraklı ormanlardan oluşan bir bitki örtüsü var. Yağış şekli ise tamamen konveksiyonel ya da diğer ismiyle yükselim yağışlarıdır deriz, unutmayalım.
İkinci iklimimiz ise savan dediğimiz subtropikal iklimdir. Arkadaşlar savan iklimi de tamamen ekvatoral iklimin çevresinde görülen, enlem dereceleri 10 ile 20 enlemleri arasında değişen bir iklimimizdir. Savan ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda Meksika, Brezilya, Bolivya ve Venezuela deriz. Yine Nijerya'da, Etiyopya'da, Çad'da ve Sudan'da gözükür deriz. Bir de Avustralya'nın kuzey kesimlerinde gözükebilir deriz. Ve savan ikliminin en önemli özelliği yazın yağışlı olması, kışın da kurak olmasıdır derim. En fazla yağışı savan iklimi yaz mevsiminde alırken bitki örtüsü ise uzun boylu ot topluluklarıdır derim. Ayrıca yağış şekli de yine aynı ekvatoraldaki gibi konveksiyonel yağış olduğunu söyleriz, unutmayalım. Bir diğer iklimimiz çöl iklimi. Arkadaşlar çöl iklimi oldukça önemli. ÖSYM çöl iklimi ile alakalı bu zamana kadar çokça soru sordu. O yüzden çöllerin görüldüğü yerleri lütfen iyi biliyoruz. Şimdi çöllere baktığımızda Kuzey Amerika kıtasında özellikle Arizona ve Nevada çöllerinin olduğunu görüyorum. Afrika kıtasında Sahra Çölü, Arabistan Yarımadası'nda Arabistan çölleri, yine Hindistan'ın hemen batısında Tar Çölü yer almaktadır. Bunun yanında Güney Amerika'ya geldiğimizde Atakama Çölü, Güney Afrika'ya geldiğimizde Namib ve Kalahari çölleri, yine Avustralya'nın batısında ve iç kısımlarında ise Gibson, Simpson, Büyük Kum ve Victoria çölleri gibi çöllerim yer almaktadır. Şimdi buradaki çöllere baktığımızda yani Arizona, Sahra, Arabistan, Tar, Atakama, Namib, Kalahari ya da Avustralya'daki çöllere baktığımızda dikkatimizi bir şey çekmesi lazım burada. Burada unutma, bunların aynı enlemlerde olduğunu bilmen lazım senin. Özellikle dünyadaki bu tropikal çöller dediğimiz kısımlar 30 enlemlerinde karşımıza çıkmaktadır. Yani dikkat et, 30 enlemlerinde dünya üzerinde neler varmış? Çöller varmış. Ve biz bu 30 enlemlerindeki çöllere ne diyormuşuz? Tropikal çöl diyormuşuz. Peki hocam sence bu 30 enlemlerinde neden çöller vardır? Unutma, tropikal çöllerin oluşmasında ne etkilidir diye sorarsa senin cevabın dinamik yüksek basınç olmalıdır. Dikkat edelim. Peki hocam bu 30 enlemleri haricinde başka benim çöl alanım yok mu? Tabii ki de var. Özellikle Orta Asya'daki Gobi gibi, Taklamakan gibi, Kızılkum gibi ya da Karakum gibi çöllerim var.
Peki hocam bu çöllerin tropikal çölden farkı ne? Unutma, biz bu çöllere tropikal çöl değil, karasal çöl ismini veririz. Ve bunun oluşumunda dinamik yüksek basınç değil, karasallık ve denizel etkiye uzaklık etkilidir. Dikkat edelim, unutmayalım. Evet, çöl yerlerimizi kesinlikle biliyoruz. Burada özelliklerine geçmeden önce şu hatırlatmayı da yapmak istiyorum. Sana şöyle bir soru gelirse, hangi çöl diğer çöllerin oluşumundan farklıdır diye sorarsa direkt Orta Asya'daki çöllere gideceksin. Çünkü bunların oluşumu tropikal çöldeki gibi, unutma, dinamik yüksek basınca bağlı değil. Bunların oluşumunda karasallık etkili. O yüzden Orta Asya'daki çöllerin oluşumu tamamen farklıdır diyeceğiz. Dikkat edelim. Peki çöllere baktığımızda en önemli özelliği nedir diye sorarsan özellikle günlük sıcaklık farkının fazla olmasıdır derim. Gündüz çok sıcakken gece çok soğuktur. Peki hocam çöller niye böyle? Yani niye günlük sıcaklık farkı fazladır diye sorarsa unutma nem azlığı diyeceksin. Dikkat et. Ayrıca çöllerde yağış miktarı azdır. En fazla yağış aldığı mevsim belli midir? Değildir. Allah ne zaman isterse o zaman yağdırıyor. Bitki örtüsü dediğimizde özellikle dikenli ve tüylü bitkilerin olması dikkat çekiyor ve kaktüs örneğini de verebiliriz burada. Ayrıca çöl iklimindeki bitkilerin kök kısımları da gelişmiştir derim. Unutmayalım, bazen bunu da ÖSYM sorgulayabiliyor. Yağış şekline baktığımızda yine konveksiyonel yağışın etkili olduğunu söyleriz. Dikkat edelim. Gelelim bir diğer iklimimize, muson iklimine. Arkadaşlar muson iklimi dediğimizde aklımıza Güneydoğu Asya gelecek. Yani Hindistan, Çin ve Bangladeş'in olduğu kısımlar gelecek. Unutmayalım. Peki hocam sence muson iklimin en önemli özellikleri nelerdir diye sorduğunda unutma bu da aynı savan iklimi gibi yazın yağışlıdır ve kışın kuraktır diyeceğim. Ve bu da aynı savan iklimi gibi en fazla yağışını yazın alacak. Peki hocam madem savanla muson bu kadar birbirine benziyor, ben bu savanla musonu nasıl ayırt edeceğim? Unutma en önemli iki ayrım noktası var. Birincisi görüldüğü yerler, ikincisi bitki örtüsüdür. Savanın bitki örtüsü uzun boylu ot toplulukları iken musonun bitki örtüsü kışın yaprağını döken ormanlardır. Hatta teyak ağacıdır, unutmayalım. Ve dikkat edelim. Muson ikliminin oluşum sebebi kara ve denizlerin dönemlik ısınma farkıdır derim. Ayrıca yağış şekli de yamaç yağışı ya da orografik yağış olarak söyleyebiliriz. Dikkat edelim.
Böylelikle biz sıcak iklimlerin hepsini bitirmiş olduk. Gel şimdi de biz ılıman iklimlere bakalım. Önce Akdeniz iklimi. Arkadaşlar ilk başta Akdeniz iklimi ile alakalı şu bilgiyi vermem lazım. Sen Akdeniz iklimiyle bir tane doğal afeti bağdaştırman lazım. Unutma, Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlarda orman yangınları karşımıza çıkar diyeceğim. O yüzden Akdeniz iklimiyle sen orman yangınları ne yapman lazım? Bağdaştırman lazım. Peki hocam Akdeniz iklimi dünyada nerelerde gözüküyor? 1. Kaliforniya. 2. Güney Avrupa ya da Kuzey Afrika'nın batısı dediğimiz Fas ve Tunus'ta gözüküyor. Yine Güney Amerika'da Şili, Güney Afrika Cumhuriyeti'nde ve Kap bölgesinde gözüküyor. Bir de Avustralya'nın güneybatısında gözüküyor. Buralar Akdeniz ikliminin egemen olduğu alanlardır derim. Peki hocam Akdeniz ikliminin en önemli özelliği nedir diye sorsan yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçer derim. Ve Akdeniz iklimi en fazla yağışını kışın almaktadır. Bitki örtüsüne baktığımızda da özellikle makidir derim, unutmayalım. Peki makiler nasıl oluşmuştur? Unutma, Kızılçam ormanlarının tahribiyle oluşmuştur. Peki makilerin tahrip edilmesiyle ne oluşur diye sorarsa da garik cevabını vermen gerekir. Ve yağış şeklinin de cephesel olduğunu lütfen unutmayalım, dikkat edelim. Şimdiki iklimimiz ise unutmayalım ılıman okyanusal iklim. Arkadaşlar ılıman okyanusal iklim eşittir bizim ülkemizdeki Karadeniz iklimine benziyor. O yüzden neredeyse aynı özelliklere sahiptir. Peki ılıman okyanusal iklime baktığımızda sence dünyada nerelerde gözükebilir? 1. Özellikle Kanada'nın batısı. 2. Kuzeybatı Avrupa. 3. Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyıları. 4. Güney Amerika'nın güneydoğu kıyıları ve Avustralya'nın güneydoğusunda gözüküyor. En önemli özelliği aynı ekvatordaki gibi her mevsim yağışlı olması. Peki en fazla yağışını sence ılıman okyanusal iklim ne zaman alacaktır? Tabii ki de sonbahar aylarında. Aynı hangi iklim gibi? Karadeniz iklimi gibi, unutma. Peki sence ılıman okyanusal iklimin bitki örtüsü ne olabilir? Karışık ya da karma ormanlardır deriz. Yine yağış şekline baktığımızda hem yamaç yağışı gözükebilir hem de cephesel yağış gözükebilir. Ben bu ılıman okyanusal anlattım da sana. Sence ılıman okyanusal iklimin görülmesinde dünyada hangi faktörler etkili olabilir diye sorsa iki tane faktör diyeceksin. Birincisi batı rüzgarlarıdır. İkincisi ise sıcak okyanus akıntılarıdır diyeceksin. Dikkat edelim.
Bir diğer iklimimiz ise karasal iklim. Arkadaşlar sana karasal iklimin dünya haritası üzerindeki yerini çok fazla sormuyor. Çünkü bildiğin orta kuşak dediğimiz kısımda, yani 30 derece ile 60 derece enlemleri arasında karaların iç kısımlarında görülen bir iklim. En önemli özelliği bir geçiş iklimi olmasıdır ve karasal iklimin de yine yağışının az olduğunu bileceğiz. Peki karasal iklim en fazla yağışını hangi mevsim alıyordu? İlkbaharda. Bitki örtüsü neydi? Bozkırdı. Yağış şekli neydi? Konveksiyoneldi. Dikkat edelim. Karasal iklimde bilmen gereken kısımlar buralar, unutmayalım. Bir diğer iklimimiz yine önemli bir iklim diyeceğimiz sert karasal iklimdir. Arkadaşlar sert karasal iklim dünya üzerine bakıldığımızda Rusya'da ve Kanada'da gözükmektedir. Dikkat edelim, Rusya'da ve Kanada'da gözükmektedir. Ve en önemli özelliği ise yıllık sıcaklık farkının çok fazla olmasıdır derim. Ve en fazla yağış aldığı mevsim ise yazdır derim, unutmayalım. Peki bitki örtüsü en önemlisi zaten. Dikkat et, iğne yapraklı ormanlardır, yani taygadır. Lütfen arkadaşlar sert karasal iklimin bitki örtüsünü unutma. ÖSYM sana sert karasal iklimle alakalı bir soru sorarsa büyük ihtimal bu iğne yapraklı ormanlar, yani tayga ormanları olacaktır. Yani bitki örtüsünü soracaktır. Lütfen dikkat edelim. Peki sert karasal iklimin yağış şekline baktığımızda yine konveksiyonel yağış derim. Dikkat edelim. Şunu da bilelim. Sert karasal iklim güney yarım kürede görülmemektedir. Bunun ana sebebi ise 60 derece enlemlerinden sonra güney yarımkürede kara parçasının olmamasıdır. Lütfen bu bilgiye de dikkat edelim. Bir sonraki iklimimiz ise tundra iklimi. Arkadaşlar tundra iklimi dediğimizde aklımıza Alaska gelecek, Kanada'nın kuzeyi gelecek, Grönland kıyıları gelecek, Asya'nın ve Rusya'nın kuzey kesimleri gelecek, unutmayalım. Peki en önemli özelliği tundra ikliminin nedir? Tabii ki de yılın 10 ayı, 11 ayı sıcaklık eksi 30, eksi 40 civarındayken sadece 2 ay sıcaklık 5 derece ve 10 dereceye kadar çıkabilmektedir. En fazla yağışı tundra iklimi yaz mevsiminde alırken bitki örtüsüne baktığımızda ise yosun, liken ve bataklık oluyor. Özellikle kış aylarında donan toprak yazın çözülmeye başlıyor ve buradaki topraklar ya da bitki örtüsü bataklık görünümünü alıyor diyebiliriz. Yağış şekli de yine konveksiyonel yağıştır deriz, unutmayalım.
Kutup iklimine baktığımızda kutup iklimi özellikle Grönland'ın iç kesimleriyle Antarktika kıtasının olduğu kısımda karşımıza çıkıyor. Ve kutup ikliminin en önemli özelliği hiçbir zaman sıcaklık 0 derecenin üzerine çıkmamasıdır. En fazla yağış aldığı dönem ve bitki örtüsü yoktur. Çünkü bitki örtüsü neden yok? Her yer buzullarla kaplıdır deriz. Ve yağış çok az olduğu için kutup iklimine biz soğuk çöller deriz. Unutmayalım, dikkat edelim. Evet arkadaşlar, biz bugün büyük iklim tiplerini tekrar ettik. Lütfen çok önemli bir konu ve çok dikkat etmeniz gereken bir konu. O yüzden soru çıkar buradan. Lütfen buraya çok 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 önem verin. Evet, bugünkü genel tekrar videomuz da bitmiş oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.